Çekim yapmak imkansız hale geldi Kaan'la. Yani şekilden şekile giriyorum şu şekilde durması için. Durmuyor. Neyse ben fotoğraf çekimine devam ediyorum. Hemen bitireyim. Siz fotoğrafları Instagram hesabımdan görebilirsiniz. Kiraz ve bu arada Yeni Dünya ile yaptım. Evet, çünkü bu ay bunları denedi ve çok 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 sevdi. Böyle bir şey düşündüm bu ayda. Çekimin sonu tabii ki de böyle bitti. <laughs> Dur, kirazları ezeceksin. Almayacağım senden. Tamam. <laughs> Kirazlara dokunmasın, bozmasın orayı diye eline verdim ve tabii ki de sonuç. Çekirdeğini de böyle fırlattı. <laughs> Surata bak, surata. Allah'ım. Çok mu sevdin sen? <laughs> Biraz ses olabilir. Yolun kenarından geçiyorum ama şu parkın içindeyken size konuşmak istedim. Metroya bineceğim çünkü. Kaan Toş biraz uyku şeyi var. Bak anneciğim. Oo. <laughs> Mayıştı dışarı çıkınca, uyku saati de geldi biraz. Şey diyeceğim. Ne diyecektim? Bugün aslında annemlere gitmek istiyordum akşama. Onlar da Gülseren teyzeyle Karşıyaka'da buluşuyorlarmış. Dedi de madem öyle hadi gel sen de falan dedi. Ben aslında onları çağırdım. Dün hamur yoğurduk Onur'la birlikte. Gelin beraber yiyelim demiştim. Annem de dedi ki hamurunu al ve sen gel. <laughs> Ben de aynen öyle yaptım. Şimdi hamurumu aldım. Şu aşağıya koydum. Ve Karşıyaka'ya gidiyorum. Size şunu söylemek istiyorum. Ben bunu akıl edemedim. Eğer beni izleyen şu 20-30 kişinin <laughs> arasında bir kişi hamileyse veya çocuk düşünüyorsa bunu siz atlamayın. Portatif olmasına evet dikkat ettik ama tek elle kolaylıkla açabileceğimize dikkat etmedik. Şunu demek istiyorum. Evet, pusetliyken çok zordu. Puset gidince biraz daha rahatlarım demiştim ama bu sefer de hem Kaan'ı o ağırlıkla taşımak hem de bebek arabasını tek elle açmak çok zor olmaya başladı. Eğer siz de böyle bir şeye bakıyorsanız mümkünse tek elle kolaylıkla açabileceğiniz bir bebek arabası bakarsanız daha iyi olur.
Benden söylemesi. Bu arada gerçekten sabah düşünüyordum. Beni mütemadiyen 20-30 kişi izliyor. Büyük büyük bir kitlem var. <laughs> Sizleri çok çok seviyorum. Çok merak ediyorum bu 20-30 kişi kimler. Sizin için de problem yoksa yorumlara veya bana yazarsanız benim 20 kişiden biri diye <laughs> çok mutlu olurum. Çok merak ediyorum. Böyle böyle azimle çoğalacağız inşallah. Hadi biz gidelim ya. Zaten geç çıktık. Hadi bakalım. Geldik. Burada oturuyorlar şimdi. İçeri gireceğim. Bakalım buluşacağız. Kaan hala uyumadı ya. Uyumadı türlü. <laughs> Hello hello. <laughs>
Tuğçe kız hoş geldin. Annen seni tanıyamadı.
Hoş buldum. <laughs> Ah, anneciğim ah.
Vallahi.
<laughs>
Ah.
Bizim nerede Oya teyze?
Açamadım dese. Sen mi geldin? Bastım ama şey oldu. Sen mi geldin?
Yağmur bastırmaya başladı. Çiseliyor daha doğrusu. Biz de şimdi kalktık. Oya teyzelere geçiyoruz. Onun evi daha yakın. Bir orada yağmurun geçmesini bekleyeceğiz herhalde annemle ama bakalım ne olur. Herhalde yağmur iyice bastıracak.
Ha, ben anladım. Oyun istiyor o Kaan'la. Oyun oynuyor.
Çeko.
Ne oldu? Ceku'nun Kaan'la imtihanı. Hadi bakalım.
Yürüyoruz hadi. Nereye gitmiş?
<laughs>
Aferin sana. Ah Ceku nereye gitmiş?
Kaan, Ceku bizde olsa sen yürümeyi hızlı sökersin. <laughs> Evet, bizim hamurlar poğaça oldu. Hep Bornova'dan taşıdığım <laughs> hamurlar. Dün akşam yoğurmuştuk bunu. Bayağı kabarmıştı. Çok güzel olmuş ama anne. Sıcak. Şimdi ellemeyeyim. Üç bela kendimizi eve attık. Yağmurdan. Hemen poğaçalarımızı yaptık yemekten sonra. Şimdi çay içeceğiz. Evet, acil bir şekilde çıkıyoruz. Bugün apartmanın ve dairelerin ilaçlama günüydü. Biz de onları bekliyorduk. Ama Kaan için sıkıntılı olacağını düşündük ve saatlerimiz 4. Onur'un babası, annesi, abisi, çocuklar falan, yengesi derken hep birlikte olacağız bugün. O yüzden zaten Buca'ya geçecektik. İlaçlamacıları bekliyorduk. Uyuyordu daha doğrusu. Ve kapı çalınca birden uyandı. Onun evden çıkması gerekiyormuş ki zaten daha mantıklı olurdu. Biz onu düşünemedik. Onur'la şimdi onlar aşağıda beni bekliyorlar. Ben de hemen apar topar hazırlandım. Evi falan hemen şöyle ayarladım. Hazırlandım ve şimdi çıkış yapıyoruz. Buca'ya geçiyoruz. Yine öbür videoda olduğu gibi çeker miyim hiç bilmiyorum. Duruma göre. Pek çekeceğimi de sanmıyorum. Henüz daha o kadar açılmadım. Sadece bildirmek istedim. Belki bakarsanız Onur'a çektiririm gizli gizli bir şeyler. <laughs> Hadi gidelim bir an önce, beni bekliyorlar çünkü. <laughs> Uykuda baskın yiyen Kaan'a bakın. Üstünü değiştirmeye fırsat olmayınca apar topar dışarı çıktılar. Onur da ayaklarını pijamasına sıkıştırmış. <laughs> Bakın, bakın. Bak.
Vallahi diyorum sana. Biraz sonra ürüt diye öterler burada. Bunun başında beklerler.
Onur kafasını tutuyor Onur.
Dur dur bakalım ne yapacak. <laughs> Değil mi? Miraç görmesin vallahi. Aha parmağını tuttu.
Onur.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu cana?
Biz apar topar akşam anneme geldik. Annemde kaldık dün akşam. Hatta pazar akşamı, bugün salı. Dün hiçbir şey yapmadık. Bugün biraz gezelim diye.
Şu an çiçeklerle çekelim ha.
Tamam. Bugün gezelim diye biraz dışarı çıktık. Tur atıyoruz şimdi annem, Kaan, ben. Yolda şöyle çok güzel çiçekler var, bakar mısınız?
Çiçeklere bak sen.
Biliyorsunuz ev ilaçlandı demiştim size. Ve birden dışarı çıktık, hani 3 saat evde olmaması gerekiyor Kaan'ın falan diye. Sonradan öğrendik ki 3 günde hiçbir şekilde silmemek gerekiyormuş. Biz de öyle olunca anneme geldik. Resmen apar topar evi terk etmek zorunda kaldık diyebiliriz yani. Şimdi ise işte belki bu akşam döneriz. Geziyoruz öyle, bakalım nerelere götürecek annemiz. Şu güzelliğe bakın bak. Çok seviyorum ya. Çok güzel ya. Vallahi begonvili çok seviyorum anne. Baksana şunun güzelliğine. Ne güzel yapmışlar. Annemi görüyor musunuz? Biz bekliyoruz. <laughs> Oo. Nevaleleri topladık. Yola devam. <laughs> Kaan sonunda uyudu. Aşırı mızmızlık yaptı. Şimdi annem de manavdan bir şeyler aldı. Alacakmış. Vitrinlere baka baka geri dönüyoruz. Ertesi gün pazara gidiyoruz annemlerle. Biraz hem gezeceğiz hem pazara uğrayacağız. Bostanlı pazarı burada yakın. Kaan Toş'la birlikte aldım. Bakalım inşallah uyur. Çünkü öğlen uykusuna yatmadı. Çok sıcak bugün de. Takıldım ya. Hı. Çok sıcak bugün de gerçekten. Ben de annemden elbise çırptım. Şu belki de hatırlarsınız bu elbiseyi hamileliğimde annemden çırptığım elbiselerden bir tanesiydi. O zaman tabii kocaman bir göbüşüm vardı. Durun. Geçemiyorum. İşte evet, o zamanlar kocaman bir göbüşüm vardı. Şimdi bol bol giyiyorum yani. Uzun zaman sonra bu elbiseyi giymek bir tuhaf geldi. Neyse, sonradan tekrar size bildiri yaparım. Bay bay.
Evet. Kaan alkış. Kaan alkış. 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 Alkış.
Fikri Aktaş.
Kantoş, dilin olsa sana anlattırırdım şimdi. Pazar maceramız nasıl geçti? Tabii ki de vukuattı. Girdiğimiz gibi pazardan geri çıktık. Çünkü Kaan'ı bir ağlama tuttu. Asla susturamadım. Girdiğim gibi geri çıktım. Zaten çok kalabalıktı. Büyük ihtimalle ya kalabalıktan, kargaşadan sıkıldı. Kargaşayı sevmiyor çünkü. Hani dediğim gibi bir şeye bakamadım. Girdiğim gibi geri çıktım ama güzel şeyler vardı. Bir de yani pişman oldum. Tahmin ettiğim gibi bebek arabasıyla falan girilmez. Geleceksek kanguruyla gelip çıkmak lazım hızlıcana. Ya da bebeksiz <laughs> tabii ki de. Değil mi? Bu cadı doğmadı. Bak bak hiç duruyor mu? Yerinde bile durmuyor. Bak bak. İnanın ne çektim hiç bilmiyorum. Parça pinçik bir sürü şeyler çektim. Umarım düzgün bir video haline getirebilirim. Bu videoyu ama burada kapatayım istiyorum bu serüveni. Tadında kalsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>